Merhabalar sevgili arkadaşlar. Engelli kamu personeli seçme sınavının ortaöğretim zihinsel engelli grubu için Sivas'ta hazırlanmış bu denemeleri çözmeye devam ediyoruz. Özel eğitim meslek okullarında öğrenim gören öğrenciler için hazırlanmış bu denemelerin sizlere de faydası olacağını düşünüyoruz. Zihinsel engel grubunda ortaöğretim için üçüncü denememiz. Hadi başlayalım. Bakın matematikten önce Türkçe soruları da var. Denemeyi Telegram grubumuzdan temin edebilirsiniz. Matematikle başlayalım. Aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi doğrudur? iki yarımdan sekiz bütün oluşur. Arkadaşlar bakın. Diyelim ki bu bir bütün. İki eş parçaya böldünüz. Bu bir yarım oluyor. bir bölü iki. Bu bir yarım. bir bölü iki. iki tane yarım bir tane tam eder. sekiz bütün demiş. Yanlış. dört yarımdan iki bütün oluşur diyor. dört yarım. Şimdi şöyle düşünün. Bu bir yarım değil mi? Evet. Buna bir, bir, bir tane daha yarım. O zaman ne oldu? Bir bütün. Bir yarım daha bir buçuk. Bir yarım daha iki bütün. Dolayısıyla dört yarımdan iki bütün oluşur. Doğru. altı yarımdan dokuz bütün değil. Adı üstünde. altı tane yarım. Arkadaşlar üç tane tam eder. Yanlış. on iki çeyrekten bakın çeyrek bütünün mesela dörtte birini düşünün. Şu çeyrek bir bölü dört. Yani on iki çeyrek demek on iki tane bir bölü dört yapar. Yani dolayısıyla on iki bölü dört üç tane bütün yapacaktır. sekiz değil. on bütünden beş yarım hayır. on bütünü ikiye parçalarsanız yirmi tane yarım olur. Ekmeği düşünün. Bir ekmek iki yarımdan ibaret değil mi? O yüzden arkadaşlar cevabımız B seçeneği olur. Bunu işaretliyoruz. Geçiyoruz. Eksileni dokuz yüz kırk üç, fark yüz elli iki olan çıkarma işleminde çıkan kaçtır? Eksilen kimden eksiliyor? İmiş dokuz yüz kırk üçten. Peki fark yani sonuçta çıkan şey yüz elli iki. Çıkarma işleminin çıkan yani burayı soruyor. Çıkan. Bu isimlendirmeleri bilmeniz gerekiyor. Ne diyoruz arkadaşlar? Buraya eksilen. Kimden eksiliyor? Ona eksilen diyoruz. Bu sayıdan çıkardığımızda çıkan, sonuçta oluşana da fark diyoruz. Peki üçten kaç çıkarsa iki olur? bir. Peki arkadaşlar dörtten kaç çıkarsa beş olur? Öğretmenim beş dörtten büyük. O yüzden şöyle düşünün. dört onluk almış. on dörtten kaç çıkarsa beş kalacaktır. Onluk aldığını nereden anladım? Tekrar oraya vurgulayayım. dörtten hangi sayı çıkarsa beş olur? Öyle bir sayı yok değil mi? dört beşten de küçük bir sayı. Yani o zaman burada onluk almış demektir. on dörtten dokuz çıkarsa beş kalır. Peki dokuz yerine bir onluk verdiğimiz için sekiz gibi düşünün. sekizden kaç çıkarsa bir olur? yedi. Yani arkadaşlar çıkan sonuç yedi yüz doksan bir olacaktır. Yani aslında şöyle yapmanız yeterliydi. dokuz yüz kırk üç eksi yüz elli iki demeniz yeterliydi arkadaşlar. Buradan yedi yüz doksan bir sonucuna da ulaşabilirdiniz. Hmm, şöyle düşünelim. Yani dokuz yüz kırk üçten bir sayı çıkardık. Ve sonuçta yüz elli iki oldu değil mi? Yan yana yazdığınızda denklemi daha rahat görebilirsiniz. yüz elli iki eşitliğin bu tarafına, burada yazan sayıyı bu tarafa alırsanız dokuz yüz kırk üç eksi yüz elli ikinin aslında o arada yazan sayıya eşit olduğunu görebilirsiniz. Ben burada tahmin ederek yaptım. Buna birinci yol diyelim. Bir de böyle denklem kurarak yapabilirsiniz. Diyorum. Geliyorum üçüncü soruya. Saat sekizi yirmi geçe yelkovan hangi sayıyı gösterir? Şimdi akrep arkadaşlar yelkovan.
Şöyle düşünüyoruz. Akrep saati gösteren, yelkovan dakikayı gösteren. Yani şöyle baktığımız zaman saat sekizi yirmi geçiyorsa, saat sekizi yirmi geçiyorsa on iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Şimdi sekizi yirmi geçeyi ayarlayalım. Şimdi sekizi yirmi geçiyorsa şöyle sekiz, şöyle de yirmi, değil mi? Ama burada şunu düşünmemiz lazım. Geri alayım. Saat tam sekiz olsaydı bu akrep saatin üstünde olurdu. Ama dakika ilerledikçe, yani o dakika ilerleme ne demek? Şu dakikayı kastediyorum. İlerledikçe saat de ilerleyecek, değil mi? İşte bire gelecek, ikiye gelecek, üçe gelecek, dörde gelecek. Yani aslında ne olacak? Burada sekizde birazcık hareket edecek. Yani şöyle birazcık. Tamam. Ama uzun o yelkovan dediğimiz uzun olan parça neyi gösterecek arkadaşlar? dördü gösterecek. Yani cevabımız B seçeneği. sekizi yirmi geçiyor dediğimizde yelkovan dördün üzerinde, akrep ise sekiz ile dokuz arasında olacaktır. Orayı gösterir. Yani tam sekiz üzerinde de değil. Ama bize zaten yelkovan soruluyor. Kısa kenar uzunluğu on iki metre, uzun kenar uzunluğu otuz iki metre olan dikdörtgen şeklindeki bahçemizin alanı. Arkadaşlar dikdörtgen alanı kısa kenarla uzun kenarın çarpımıdır. Yani burada şöyle bir dikdörtgen bahçe hayal edin. on iki metreye otuz iki metre. Alanı nedir buradaki alan kapladığı? on iki çarpı otuz iki. Bunu şöyle çarpabilirsiniz alt alta yazarak. Mesela iki kere iki dört, iki kere bir iki, üç kere iki altı, bir kere üç üç. Toplayın arkadaşlar. üç yüz seksen dört Adana olur. Şimdi sırada yirminci soru var. Annem haftada beş litre süt alıyor. Bir ayda kaç litre süt tüketiyoruzdur? Şimdi haftada beş litre süt alıyorsa işte yoğurt yapıyor demek ki evde işte, e, gerekiyor demek ki. beş litre süt alıyor. Bir ayda diyor. Bir ay otuz gün kabul edelim arkadaşlar. Normalde e, baktığımız zaman hani ay deyince hani şu ay Ekim ayı, Kasım ayı gibi isim vermiyorsa hani bazı aylar otuz bir çekiyor ya. Mesela Şubat yirmi sekiz çektiği oluyor. Yani yirmi dokuz oluyor. Mesela bunlara girmiyoruz. Burada zamansal olarak düşünün. Bir hafta yedi gün, bir ay otuz gün. Yani bu şekilde düşünün. Haftada yedi, beş litre sütlü. otuz gün içerisinde ee, ne var? Şimdi haftada beş litre süt alıyorsa birinci hafta beş litre süt aldı. İkinci hafta beş litre süt aldı. Üçüncü hafta beş litre süt aldı. Dördüncü hafta beş litre süt aldı mı? Kaç yaptı arkadaşlar? yirmi litre süt yaptı. Peki otuz gün için aslında iki gün daha var burada. Yani yirmi sekiz gün oldu. Ama bu soruda şöyle düzeltelim bunu. Bir ayda derse hatalı olur. Bir ay dört hafta hani değil, dört haftayı biraz geçiyor. Şöyle yapalım bu soruda. Böylece daha rahat anlaşılsın. yirmi sekiz günde diyelim. Bir ayda değil de yirmi sekiz günde kaç litre süt tüketiyoruz diye sorsun. Bir hafta yedi gün. Oran orantı kuralım. yedi günde beş litre süt içiyorsa yirmi sekiz günde kaç litre süt yani tüketilir o evde? Dolayısıyla doğru orantı vardır. Gün sayısı arttıkça içi, yani kullanılan süt miktarı da artar. Şöyle çapraz çarparız. yedi çarpı x yirmi sekiz çarpı beş. yedi yediye bölün bir, yirmi sekizi yediye bölün dört. X eşittir dört kere beş yirmi. Yani yedinin dört katı olduğu için bu da beşin dört katı oldu. yirmi litre süt tüketiliyormuş. Geçiyoruz.
yirmi birinci soru. Gördüğünüz gibi şekiller var. Sincap, tilki ya da kurt da olabilir bu. Ayı. Yukarıda verilen değerlere göre aşağıdaki ifade hangisi yanlıştır? Tavşanın ağırlığı kurdun ağırlığına eşittir diyor. Yanlış direkt. Ayı en ağır olan hayvandır. Şu an baktığımızda evet ayı en ağır. En hafif olan tavşandır. Bu tavşanmış. En hafifi o evet. Tavşan ve ayının ağırlıkları yedi yüz elli altıdır. yedi yüz elli ile altıyı toplarsanız yedi yüz elli altı kilogram yapar. Evet. Peki ayının ağırlığı kurdun ağırlığı beş katıdır diyor. Hakikaten yüz elli beş ile çarparsak on beş kere beş yetmiş beş, yanında bir sıfır yedi yüz elli yapar. O da doğru. Yani cevabımız A seçeneği yanlış olan. yirmi ikinci soruya bakıyoruz arkadaşlar. yetmiş beşten başlayarak geriye doğru beşer ritmik sayıldığında beşer beşer geriye sayacağız. Bak geriye doğru. Soru işareti yerine hangisi gelmelidir? beş kere sayıyorum. yetmiş beşten beş çıkarıyorum. yetmiş. yetmişten beş çıkarıyorum. altmış beş. altmış beşten beş çıkarıyorum. altmış. altmıştan beş çıkarıyorum. elli beş. elli beşten beş çıkarıyorum. elli. elliden beş çıkarıyorum. kırk beş. kırk beşten beş çıkarıyorum. kırk. Cevabımız D seçeneği olur. Öğretmenim ben bunu pratik nasıl yapabilirim diye merak ediyorsan şunu yaparsın. Tek bir işlemle. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi kere beş, otuz beş. Direkt yetmiş beşten otuz beşi çıkarsın. Tek seferde de kırkı bulabilirsiniz. Bir deste kalem bir düzine kalemden kaç eksiktir? Deste elden bak. Dest Farsça'da el demek. Dest. Oradan geliyor zaten. Ellerimizde on tane parmak olduğu için deste de on tane vardır. Düzine de on iki tane. O zaman on iki eksi on iki eksiktir. Yani buradaki cevabımız E seçeneği olacaktır arkadaşlar. Geldik nereye? Geometriden bir soruya. Açı sorusu. İkizkenar üçgen var. Bakın taban açıları eşit. Tepe açısı otuz sekiz. Bize x soruluyor. Burada üçgenin iç açıları toplamı x artı x iki x yapar. otuz sekiz. Hepsini toplarsam yüz seksen yapacaktır. yüz seksen derece. Artı otuz sekiz eşitliğin diğer tarafına eksi diye yollarsak yüz seksen eksi yüz seksen derece eksi otuz sekiz derece iki x eşittir yüz seksen eksi otuz sekizden yüz kırk iki yapar. yüz kırk iki derece. Her tarafı ikiye bölersek x yüz kırk iki bölü ikiden yetmiş bir derece yapar. C seçeneği olur arkadaşlar. Evet, yirmi beşinci soruda iki A sınıfındaki erkek öğrenci sayısı on ikiymiş. iki A sınıfındaki kız öğrenci sayısı on üçmüş. Yani o sınıftaki kız ve erkek sayılarını öğrenmek için o satırdakilere bakıyorum. iki B sınıfındaki erkek sayısı on beş, kız sayısı on sekiz. Diyor ki bu tabloya göre ikinci sınıflardan kız ve erkek öğrenci sayıları verilmiştir. Buna göre kız öğrencilerin toplamı erkek öğrenci toplamından kaç fazladır? Arkadaşlar kızlar şunlar. on üç artı on sekiz toplam kız sayısı üç, sekiz daha on birin biri elde var. bir, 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 iki, bir de elde üç, otuz bir tane kız var. Peki on iki, on beş daha yirmi yedi tane de erkek var. Kızların toplam sayısı erkeklerin toplam sayısından otuz bir eksi yirmi yedi dört fazladır arkadaşlar. Cevabımız A seçeneği olur. yirmi altıncı soruya geçelim. Şimdi oy sayısı Gökhan'ın dört, Ebru'nun beş, Oğuz'un on bir, Elif'in on, Elif'in dokuz. Şuraya yazayım hatta dört oyu var, beş oyu var, on bir oyu var, dokuz oyu var, altı oyu var. Peki nereden anladın? Sütunların çıktığı yere bakıyoruz. Nereye kadar çıkmış? on bire kadar çıkmışsa on bir oy var.
Yukarıdaki grafikte sınıfımızda başkan adayı olan öğrencilerin oy dağılımı gösterilmektedir. Buna göre hangi öğrenciler başkan ve başkan yardımcısı seçilir? E tabi oyun oyu yüksek olan, en yüksek olan başkan e, seçilir demokratik ülkelerde. Dolayısıyla burada başkan on bir oyla başkan olmuş. E, başkan yardımcısı da dokuz oyla başkan yardımcısı olmuş. Dolayısıyla arkadaşlar Oğuz başkan, Elif başkan yardımcısı, cevabımız C seçeneği olur. yirmi yedinci soruya çok dikkat edin. Bu şekil neyin açılmış halidir? Bu bir dikdörtgen prizmanın arkadaşlar açılmış halidir. Nereden anladın hocam? Bakın şunları kapatın şöyle. Bunları böyle kapatın. Şöyle bir şekil olacak orada. Bunu da bu şekilde. Bunları da bu şekilde kapatın. En son şöyle bir şey göreceksiniz. Hemen çiziyorum. Şöyle. Bakın kapattığınızda e, şöyle bir şekil göreceksiniz. Hoppala. Hoppala. Heh. Yani bu bunun açılmış hali. Bakın şu kapağı açtığınızı, arka kapağı açtığınızı, bunları yana doğru devirdiğinizi düşünün. Bir dikdörtgen prizmanın açılmış halidir bu şekil. Geldik yirmi sekize. Hangisinin iç açıları toplamı yüz seksen derecedir? Koni, üçgen, kare, dikdörtgen, silindir. Arkadaşlar dikdörtgenlerin iç açıları toplamı üç yüz altmış derecedir. Karenin de öyle üç yüz altmış derecedir. Silindir ve konide açıdan bahsetmeyiz. Üçgenin iç açıları toplamı da nedir? yüz seksen derece. Koniyi hatırlarsınız. Hani dondurma külahı var ya. Bu. İşte silindiri hatırlarsınız. Hani soba borusu var ya arkadaşlar. Şöyle. Evet. Bunlarda açıdan bahsetmiyoruz. Kare dikdörtgende iç açılar zaten e, toplayınca üç yüz altmış yapar. Çünkü şöyle. Kare dediğimiz şey aslında özel bir dikdörtgen. Ne yapıyor? Bütün kenarları eşit. Bu bir kare. Bir de dikdörtgen vardı. Az önce de çizdiğimiz karşılıklı kenarlar eşit olan. Bunların iç açıları hep doksan derece olduğu için üç yüz altmış derecedir. yüz seksen derece olan üçgendir. Şekilleri de şöyle bir anımsatmak isterim size. üç tane binlik, dört tane yüzlük, sıfır tane onluk, sıfır tane birlik olan sayı hangisidir? üç tane binlik var. üç bin değil mi? Binler basamağı. dört tane yüzlük var. Ama sıfır tane onluk, sıfır tane birlik var. Dolayısıyla üç bin dört yüz sayısını tarif etmiş. Evet. Arkadaşlar Ahmet'in yaşı Elif'in yaşından beş fazladır. Ahmet, Elif. Ahmet'in yaşı, Elif'in yaşı x ise Ahmet'in yaşı x artı beş olur. Çünkü beş fazladır diyor. Fazla kelimesi topla demek. Ahmet beş yıl sonra, yani beş yıla, beş yıl sonraya gidin. X artı beşe beş ekleyin. X artı on. on beş yaşına geldiğine göre ha, x artı on on beş ise artı on diğer tarafa eksi on olarak gider. X buradan beş olur. Yani başlangıçtaki yaşları neymiş? Ahmet on yaşında, Elif beş yaşında. Ahmet ile Elif'in şimdiki